Gelin lan adiler.
Başkanım, destek ekip otele varmak üzere.
Ne durumdayız Uzay?
Otel saldırı altında başkanım. Ne delegelerden ne de bizden şu anda herhangi bir kayıp yok ama tüm güçleriyle bize saldırıyorlar.
Otelin yerini nasıl öğrenmiş olabilirler?
Henüz bilmiyoruz başkanım. Araştırmaya devam ediyoruz.
Yuvadan Kurt Bey'e. Ne durumdasınız aslanım?
Direniyoruz başkanım. Zayiat yok.
Otelin yerini nereden öğrenmiş olabilirler?
Bilmiyorum.
Direnebilecek misiniz peki?
Dayanmakta sorun yok. Garip bir teknikleri var.
Nasıl? Nedir garip olan?
Amatör değiller. Ama profesyonel gibi de saldırmıyorlar. Sen de benim gibi mi düşünüyorsun?
Başkanım karşı saldırı oldukça zayıfladı. Sadece birkaç adamla içeri girmeyi denediler.
Kaçırdığımız bir şey mi var yani?
Sanki biz hücum ediyoruz da onlar savunma yapıyor gibi.
Ya bizi oyalıyorlarsa?
Yani daha büyük bir saldırı planı için mi hazırlık yapıyorlar?
Ya bizi burada oyalarken içeride başka bir saldırı planlıyorlarsa?
Oyuncaktan sinyal almaya devam ediyorum.
Binanın tam neresindeler?
Sığınakta.
Dinliyorum.
Dinliyorsanız çatışma seslerini de duyuyorsunuzdur.
Ne yaptınız?
Birazdan otelin içinde bir patlama olacak. Onu da duymak istersiniz diye düşündüm.
Başardınız yani.
Dinleyin.